Buradaki temiz hijyen, müthiş havanın sırrı nedir?
Aa. Ay ben sana niye söylüyorum? Ay niye paylaşmıyorum ben bunları Ayla?
Bak bak bak, ne oldu burada, ne, ne güzel buranın havası.
Hani bak sırlardan.
Winix.
Aa, o ne?
<laughs>
Bu ne biliyor musun? İyi hava herkesin hakkı Nuray.
Tabii ki hakkı.
Bak slogan da güzel. Winix alerjisi olan, evcil hayvanı olan veya atıyorum nefes sıkıntısı olan herkesin evinde olması gereken bir şey.
Hemen alayım.
Ayrıca bunların hiçbiri yoksa da herkesin evinde olması gereken bir şey.
Hemen alayım. Benim oğlumun alerjisi var çünkü ve
Ve ben de alerjenim
Oo, ne güzel.
evimde de kedi var.
biliyorsun. Bizde de kedi var.
Evet.
Alerjenim de sürekli hapşırırım, kaşınırım. Vallahi yani icat edenden Allah razı olsun. O kadar iyi geldi ki bana.
Allah razı olsun.
Pırıl pırıl yani.
Ay sanki
Orman havası.
Evet.
şeydeyim, orman havasındayım, çam kokuları
Pırıl pırıl yani.
Çok iyi değil mi?
içinde oturuyor gibiyim. Müthiş bir şey.
Muhteşem. Ayrıca renkleri var onun önünde.
Oo.
Işık mavi olduğu zaman tamam mı? Çok iyi. Hava çok temiz diyor. Ondan sonra yeşil olduğunda iyi diyor. Yani temize yakın. Turuncu da negatife yakın.
Hmm.
Kırmızı da hı hı.
Kirli ortam.
Hı hı.
Aa, Ogan'ın odasına koyduğunda.
Çocuklarınız için, yaşlı anneanneler, dedeleriniz için ideal. Yani aslında hiçbir şey bile yoksa temiz hava herkesin hakkı, değil mi?
Tabii.
Kesinlikle öyle. Hayır bir de zaten şimdi biz temiz hava için camı açtığımızda da artık hava kirliliği
İyi hava.
Tabii, tabii.
olduğu için yine aynen aynen aynen.
Hele bir de şimdi kış geliyor, millet yakıyor, o yakıyor, bu yakıyor. Otur evinde temiz havayla. İyi hava herkesin
Mis gibi.
Aynen öyle.
hakkı.
Mis gibi.
Evet.
Kesinlikle.